10 Ağustos 2020 tarihinde burada Koruma Eğitim Akademisi olarak eğitimimize başladık. Şu ana kadar 7 dönemi geride bıraktık. E, toplamda 3071 kurs seyirimize burada e, eğitim verdik. E, bunların 248 tanesi sahada da omuz omuza görev yaptığımız jandarmadan arkadaşlarımız. E, aynı zamanda tabi uluslararası e, alanda da e, dünyada sadece 3. Üç ülkede olan örnekten biri olduğumuz için Koruma Eğitim Akademisi olarak e, Uluslararası alanda da e, dost ve kardeş ülkelere yine eğitim desteği vermeye başladık. Bunlara örnek olarak e, Özbekistan, Kırgızistan gibi bizimle aynı görevi yapan meslektaşlarımızı da burada eğittik. E, senaryolu şekilde e, koruma personelimizi tam anlamıyla profesyonel bir şekilde eğitiyoruz. Eğitimimiz 10 hafta sürüyor. E, 50 saati teorik olmak üzere toplamda 316 saat 123 tane eğitmenimiz tarafından e, kur eğitimimiz veriliyor. E, şu anda hali hazırda 8. dönemdeyiz. E, 50 tanesi jandarmadan arkadaşımız olmak üzere. Toplam 318 kurs yerimiz şu an bu gördüğünüz e, koruma eğitim akademimizde. Buradaki verdiğimiz 10 haftalık eğitim, Gerçekten dünya standartlarının da önünde ve üzerinde bir eğitim. Ee, buraya gelen herhangi bir kursiyer arkadaşım e, A'dan Z'ye her açıdan e, her türlü ekipmanı kullanacak şekilde çok profesyonel bir e, şekilde eğitiliyor, eğitime tabi tutuluyor. Şunu da vurgulamak gerekir 10 haftalık eğitim son, sonunda e, yeterlik testlerini geçebilen arkadaşlarımızı sadece biz branşlaştırıyoruz.